Sizlerin önünde yeni bir içerikle doğdum. Evet arkadaşlar, bugün boncuk atan silahımızla video çekeceğiz. Arkanızda gördüğünüz bu hedefi vurmaya çalışacağız. Evet, bakın göstereyim. Şöyle buradan boncuklar takılıyor. Bakın boncuklarını göstereyim size. Şöyle çekiliyor. Evet, sonra tekrar ileri. Evet, boncuk şu arkadaşlar. Boncuğu nasıl takıyoruz? Şu beyaz şeyi şöyle çekip şu boncuğu şuradan tık diye atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu arkamızdaki hedefi vurmaya çalışacağız. Bakın burada başka silahlarımız da var. Bunların hepsiyle bir vuruş yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi vuruyorum. Evet. Oo, bir tane vurdum ama devrilmedi. Evet, ikincisini de vuruyorum. Evet arkadaşlar, vurdum. Şimdi bakalım hasar var mı? Hasar gelmiş mi kartonumuza? Evet arkadaşlar, çok anlaşılmıyor renkli olduğu için. Buraya atacağım. Evet, boncuklarımızı şöyle toplayalım. Şurada da bir boncuk var. Evet. Aldım boncuğu. Tekrar kameraya koydum şöyle. Evet arkadaşlar, boncuğumu takıyorum, hemen geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, taktım. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Yine koltuktan yes, vurdum ama devrilmedi arkadaşlar. Arkadaşlar devrilmiyor. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyorum. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da devrilmez. Bakayım şuralarda var mı? Evet yok galiba. Şuralara da bakalım. Burada da yok. Burada hiç yok. Evet. Arkadaşlar iki tane mermi buldum sadece. Hepsi kayboldu. Ya. Hepsi kayboldu arkadaşlar. İki tane mermim kaldı. Olsun. Zaten benim bir şey göstereceğim size. Bakın. Babamın silah